Merhaba, ben Ergin Erdoğan. Hemak Hava Sistemleri firmasında proje yöneticiliği yapmaktayım. Firmamız Hemak Hava Sistemleri bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında makine yüksek mühendisi Muzaffer Erdoğan tarafından kurulmuştur. Firmamız genellikle ihracat yapmaktadır. Dünyanın birçok ülkesine, birçok kıtasına ürünler vermekteyiz ve sistemler kurmaktayız. Biz yoğunlukla tekstil fabrikaları, özellikle çorap, dikiş diziç giyim ve yuvarlak örgü fabrikalarının hava sistemlerini e, kurmaktayız. Anahtar teslim projeler yapmaktayız. İmbat ile iki bin yirmi yılında e, bir Pakistan projemiz vardı Karachi'de. Yine bir tekstil fabrikası. E, buranın örgü holünü e, iklimlendirmesini yaptık birlikte. Gayet de başarılı olduk. Bundan sonra e, dünyanın birçok yerinde birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi İmbat'ın ürünlerini başta ülkemiz olmak üzere ülkemizde e, konfeksiyon, tekstil, çorap işletmelerinde, örgü hollerinde kullanıyoruz. E, bunun dışında e, Avrupa'ya geçecek olursak Bulgaristan ve Romanya'da yine konfeksiyon ve tekstil e, hollerinde kullanılıyor. E, Afrika kıtasında e, Mısır başta olmak üzere e, yine tekstil, dikiş diziç giyim hollerinde e, ve çorap örgü hollerinde kullanılıyor. Azerbaycan, e, Kazakistan, Vietnam özellikle buralarda e, yine kullanmaktayız. Daha çok paket klima, yani rooftop diye tabir ettiğimiz cihazları kullanıyoruz. Bunların yanında tabii hassas kontrollü klimalarda daha çok laboratuvarlarda kullanmış oluyoruz. İmbat'ın e, satış ekibiyle e, önce süreç bu şekilde başlıyor. Her zaman olumlu oluyor. E, cihazlarımızı seçmeden önce bir toplantı yaparız. E, kullanılacak coğrafi alandaki e, iklim verileri çok önemlidir bu makinalarda. E, dış ortam sıcaklığı olsun, e, nem değerleri olsun, kullanılacak yer olsun. E, bunların hepsini bir araya getiririz. Birlikte projelendirdiğimiz kısımlar da olur.
E, bu süreç başladıktan sonra montajını yaparız ürünlerin. Satış sonraki ekibi ve teknik destek ekibiyle de ürünlerin montajını tamamladıktan sonra e, onların gözetiminde uzaktan da olsa cihazları devreye alırız. Sorunsuz bir şekilde testlerini yapıp çalıştırmış oluruz. Şunu şöyle açıklayacak olursak, biraz daha açacak olursak. Şimdi e, Vietnam projemizde e, kısıtlı bir, dışarıda kısıtlı bir alanımız vardı. Şimdi e, bir alanı iklimlendirmek istiyorsanız bunun bir çeşitli yolları oluyor. Burada e, klima santrali ve chiller yerine biz e, İmbat'ın e, paket tip klimalarını tercih ederek e, hem borulama maliyetinden hem işçilik maliyetinden e, hem de yer maliyetinden e, tasarruf etmiş olduk. Çok da başarılı olduk. E, sistemler şu an e, yaklaşık dört yıldır sorunsuz çalışmaktadır. Müşterimiz de gayet memnundur. Şöyle, daha önce de belirttiğim gibi bizler için en önemli olan unsur satış sonrası destek. Bu gerçekten çok önemlidir. Teknik desteklerini hiçbir zaman esirgemezler. Dünyanın neresinde olursak olalım telefonlarımızı açarlar. Herhangi bir devreye almada bir problem olacak bir durum burada elimine edilmiş olur. Gayet sağlıklı bir şekilde sistemler devreye alınır. Bu yüzden hiçbir problem şu ana kadar yaşamadık. Kesinlikle ederiz. Daha önce de belirttiğim gibi İmbat'tan bu konularda çok memnunuz. Herkese tavsiye ediyoruz. Özellikle makinalarında sürekli Ar Ge yapmaktalar. Enerji verimliliği çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Bizim en çok beğendiğimiz bu paket tip klimalarda asimetrik kompresör kullanımları var. Yani sırf bizler için değil, son kullanıcı için, müşterilerimiz için de e, günümüzde biliyorsunuz çok önemli enerji verimliliği. E, bu yönde katkı sağlamak istiyoruz ve devam edeceğiz. Gelecekte de İmbat'la e, Özellikle hassas kontrollü klimalar, e, paket tip klimalar ve chiller'larda e, çalışmak istiyoruz. Önümüzde, önümüzdeki sene olsun, önümüzdeki birkaç ay sonrasında da projelerimiz var hali hazırda olacak ve devam eden. Şimdi aldığımız ivmeyle birlikte bunun devamını getirmek, üstüne koyarak projelerimizi arttırmak istiyoruz.